Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir N B A videosuyla karşınızdayım. Yine bir N B A videosuyla karşınızdayım. Bu videoda gündemimizde çarşambayı perşembeye bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Miami Heat, Los Angeles Lakers, Philadelphia seventy-sixers, Orlando Magic, Milwaukee Bucks, Atlanta Hawks ve Los Angeles Clippers, Minnesota Timberwolves karşılaşmalarının yanı sıra Brooklyn Nets, Indiana Pacers maçına da bir sürpriz tekli denemesi yer alacak. Meşhur on üç oranlarımıza bir yenisini ekleyeceğiz. Ama bu kez ilk çeyrek sıfır demeyeceğiz. Baştan belirtelim dostlar. Evet, sizlerden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz yönünde algoritmada öne çıkmamız ve izlenme sayımızın artması benim için fazlasıyla kıymetli. Hızlıca maçlarımıza geçelim. Lafı fazla uzatmadan gündemimizi değerlendirelim. Her maça bir bir buçuk dakika civarında yorumlarda bulunmayı planlamaktayım. Sizleri fazla sıkmadan başlayalım. Miami Heat Los Angeles Lakers karşılaşmasıyla start alıyoruz. üç buçukta Kaseya Center'da oynanacak bu mücadele. Los Angeles Lakers bu sezon N B A'de çıktığı o yirmi bir karşılaşmada on iki galibiyet dokuz mağlubiyet aldı. Miami Heat on dokuz maçta dokuz kez kazandı, on kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Miami Heat'in Jimmy Butler iyi oynarsa iyi, Jimmy Butler kötü oynarsa kötü performanslar sergilediği bir sezon başlangıcı yaptığını görüyoruz. Ben bu karşılaşmada Miami'nin yay gerisinden ekstra motive bir görüntüde çıkacağını düşünüyorum. Hücumunun ön planda olacağını düşünüyorum. Kral LeBron James, Prens Bronny James, Anthony Davis ve arkadaşları yani Los Angeles Lakers ise Minnesota Timberwolves mağlubiyetinin ardından bir reaksiyon göstermek isteyecektir. Sadece seksen sayıda kaldılar bu karşılaşmada ama D'Angelo Russell'ın biraz ekstra katkısı vardı. Russell bunları verirse Lakers adına sezon için olumlu şeyler olabilir ki Dalton Knecht ve Austin Reaves'in zaman zaman bu katkıları verdiğini biliyoruz. LeBron James'in de yavaş yavaş form grafiğini yukarı çekeceğini düşünüyorum yeniden. Ben bu maçta üstü yöneleceğim. iki yüz on dört buçuk bareminden üst denenebilir diyorum. Philadelphia seventy-sixers Orlando Magic karşılaşmasıyla devam edelim. Wells Fargo'daki bu mücadele üç buçukta başlıyor. Philadelphia seventy-sixers bu sezon N B A'de on dokuz maçta beş galibiyet on dört mağlubiyet aldı. Orlando ise on beş kez kazandı, sekiz kez kaybetti ancak Philadelphia'nın uzun süre Joel Embiid'i ve Paul George'u iki yıldızını kullanamadığını söyleyelim. Bu yıldızlar takıma döndüğünde Philadelphia aslında güçlü bir ekip hüviyetine bürünecektir. Ki zaten Philadelphia seventy-sixers'ın yani Orlando Magic'ten çok daha iyi bir kadrosu olduğunu söyleyebiliriz. Philadelphia'nın bir çıkışını bekliyorum. Orlando'nun ise tam tersi bir şekilde düşüşünü beklemekteyim. Orlando sezona flash bir giriş yaptı ama kadro kaliteleri ilk dörtte barınabilecek düzeyde değil bence Doğu'da. Ben bu maçta Philadelphia tarafındayım. Artı handikap desteğiyle maç sonucu bire yöneleceğim. Kaybetseler bile fark yemezler diyorum. Kazanırlarsa da sürpriz olmaz diyorum. Artı yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir diyorum. İlk kombinemiz şu şekilde oluştu. Miami Heat Los Angeles Lakers karşılaşmasına iki yüz on dört buçuk bareminden üst dedik. Philadelphia seventy-sixers Orlando Magic maçına da artı yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşünde bulunduk.
Şimdi ikinci kuponumuza geçelim hemen. Milwaukee Bucks Atlanta Hawks ile karşılaşıyor. Fiserv Forum'daki bu mücadele dörtte başlayacak. Milwaukee ritmini buldu. Giannis Antetokounmpo'nun kaybetmekten hoşlanan burada bulunmasının açıklaması. Yani yumuşak tabirle konuştum tabii. Daha ağır bir açıklamaydı bu aslında. Bunun ardından Milwaukee çıkışa geçti. Peş peşe galibiyetler aldı. yirmi maçta on bir galibiyetle şu an beşinci sıraya kadar yükseldi. Doğu'da muhtemelen sezon sonunda onları ilk üçte göreceğiz. Cle- Cleveland Cavaliers'ın biraz düşmesini bekliyorum. Boston Doğu'da zirveyi alır. Cleveland Milwaukee ikilisi ikinci sıra için kapışabilir, yarışabilir. Milwaukee'nin özellikle fiziksel anlamda Atlanta Hawks'a karşı bir üstünlük kuracağını düşünüyorum boyalı alandan. İşte Giannis Antetokounmpo'suyla, Brook Lopez ile, Milwaukee Bucks formuyla ki Atlanta Hawks da aslında son dönemde formda ama ev sahibi avantajıyla da galibiyete yakın olan taraf maç sonucu bir diyorum, Milwaukee Atlanta'yı mağlup eder diyorum. Los Angeles Clippers Minnesota Timberwolves karşılaşmasıyla devam edelim. İkinci kombinimizi oluşturalım. Intuit Dome'daki mücadele altı buçukta başlayacak. Clippers yirmi üç maçta on dört galibiyet dokuz mağlubiyet alırken diğer tarafta Minnesota Timberwolves yirmi maçta on kez kazandı, on kez kaybetti. Clippers her ne kadar Kawhi Leonard olmadığı dönemde zaman zaman zorlansa da onun yokluğuna alışmış bir durumda. Özellikle James Harden oyundayken tempolu hücum ettiklerini zaman zaman söyleyebiliriz. Ama Harden'ın biraz da keyfine kalmış. Zaman zaman da tempoyu çok öldürüyor Harden. Biz genel durumdan bahsedelim. Minnesota Timberwolves ise son karşılaşmasında Los Angeles Lakers karşısında önemli, görkemli bir galibiyet aldı. yirmi dokuz sayılık farkla kazandı. Özgüven tazelediklerini söyleyebiliriz ki kazanması gereken iki maçı kaybetmişlerdi. Toronto ve Sacramento maçlarını kaybetmişlerdi. Biz Sacramento maçında Minnesota'nın Sacramento Kings tarafında yer almıştık. Ama şimdi ise Minnesota Timberwolves tarafında yer alacağım. Clippers'tan çok fark yemeyeceklerini düşünüyorum kaybetseler dahi. Şöyle bir bakalım, artı iki buçuk handikap. Artı bir buçuk handikapı görebiliyorum. Artı bir buçuk handikapta maç sonucu iki denenebilir diyorum. İkinci kombinimiz şu şekilde oluştu. Milwaukee Bucks, Atlanta Hawks maç sonucu bir. Los Angeles Clippers, Minnesota Timberwolves artı bir buçuk handikaptan maç sonucu iki. Tekrar bir yansıtalım handikapları. Evet, artı bir buçuk handikaptan maç sonucu iki. Ve son maçımız, sürpriz teklimiz Brooklyn Nets, Indiana Pacers. Türkiye saatiyle üç buçukta başlayacak Barclays Center'daki bu mücadele. Brooklyn Nets bu sezon N B A arenasında yirmi iki maçta dokuz galibiyet, on üç mağlubiyet aldı. Indiana Pacers da tıpkı rakibi gibi yirmi iki maçta dokuz kez kazandı, on üç kez kaybetti. Doğu Konferansı'nda play-in playoff yarışı verebilecek seviyedeki iki ekip karşı karşıya geliyor. Brooklyn cephesinden bakacak olursak üç maçlık galibiyet serilerinin ardından Orlando Magic ve Chicago Bulls'a karşı farklı mağlubiyetler aldıklarını söyleyebiliriz. Chicago Bulls'tan yüz yirmi sekiz sayı gördüler potalarında. Rotasyon başladığı zaman biraz sallantıda bir Brooklyn izlediğimizi söyleyebiliriz aslında. Evet, ana rotasyonları çok fena değil. Dennis Schroeder'lı, Nick Claxton'lı o kadro çok fena değil. En azından üretim sağlıyor ama rotasyon başladığında biraz sıkıntı yaşayabiliyorlar.
Indiana Pacers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, onların da üç maçlık galibiyet serisini, iç sahadaki üç galibiyetini Memphis Grizzlies deplasmanda sonlandırdı. Yani Memphis Grizzlies deplasmanında sonlandırdılar. yüz otuz altı yüz yirmi bir kaybettiler Memphis Grizzlies'a ki bu karşılaşmada yüz yirmi bir sayı atarken Indiana Pacers, Mathurin'in on dokuz sayısı vardı. Pascal Siakam on yedi sayıyla oynamıştı. Açıkçası şimdi maç özelinde baktığımızda Brooklyn'in rotasyona başlamadığı anlar. Yani üçüncü çeyrek diyorum. ikinci çeyrekten uzak kalacağım. üçüncü çeyrek diyorum. Daha dengeli geçebilir. Oyun biraz daha düşük tempoda geçebilir. Bu biraz işleri dengeleyebilir. Şöyle bir sürpriz önerim var. üçüncü çeyrek sonucu sıfır. on üç oranı var. Gayet güzel. Tadımlık miktarda sürpriz olduğunu unutmadan. Tekrar ve tekrar vurguluyorum. Tadımlık miktarda denenebilir dostlar. Evet, Brooklyn Nets Indiana Pacers karşılaşmasında da üçüncü çeyrek sıfır görüşünde bulunduk. Bugünlük videomuzu noktaladık. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.